Arkadaşlar, go-kart'ı offroad'un arkasına koymaya çalışacağız. Bakalım olacak mı?
Patlar acaba ya.
Yok yok, römorka koy, patlamaz.
Bir dene hacı, belki patlamaz. Aa, harbi patlamadı lan.
Patlamaz. Vallahi. Aha sür sür sür. Dur, çekme çekme çekme.
Çekmedim, bıraktım ben.
Ah be, olmadı, düştü.
Diye. Bir daha bir daha.
<laughs> Havada kaldım lan.
Bir daha bir daha.
<laughs>
Dur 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 dur.
Aa, eziyorsun abi beni. Al beni Deniz.
Tamam. Aldım da.
Kaldır.
Kalkmadı hala.
Bir koy, çekme ama.
Ya onu hop diyene kadar çekiyor ya kendi kendine. Onu biraz ilerletmem lazım.
İndir abi, indir yavaş yavaş.
Çok oynuyor ya.
Azıcık sola doğru.
Bir dakika. Çok oldu ya.
Ha tamam oldu. Uzaklaş şimdi. Yavaşça gidiyorum bak.
<laughs> Düşecek ama abi.
Ha, aynen düşüyor.
Yok yok, dur ben de gaza basayım.
Ya.
Sen git, ben de
Dur.
Bas aynen.
gaza basayım. Hadi.
Patlayacak. <laughs>
<laughs> Olmadı işte.
Olmuyor lan, havada kaldın abi. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Adam uçuyor gibi. <laughs> Neyse ya. Al onu da birlikte gidelim.
Al al, geri al beni. Al.
Evet arkadaşlar. Ee, offroad'un arkasına araç koyma işi başarısızlıkla sonuçlandı. Yapacak bir şey yok. Başka zaman inşallah diyorum.